Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'nın 5. bölümü geldi. Evet, şimdi <laughs> onu da çekeceğim. Hemen uzatmadan isterseniz başlayalım. Bu arada kuzenim de yanımda. O ama oynamayacak. O beni izleyecek. Hemen başlayalım. Ay. Kızlar uyanmadan gideyim de üstümü değiştireyim. Şunu giyeyim. Ay, kahvaltıyı hazırlamaya gideyim. Evet, bugün herkes hamburger yiyecek. Ay. Ben şunları hazırladıktan sonra en iyisi. <sighs> Evet, bugün herkes hamburger yiyecek. Bugün sağlıksız ama ne yapabiliriz? Bugün depo alışverişine çıkalım yani. Depoya güzel şeyler koyalım. Yiyecekler falan koyalım. Bey bey hadi uyan. Bey hadi uyan. Bey günaydın. Günaydın bey. Çocuklar daha kalkmadı mı? Yok, kalkmadı. Günaydın anne. Günaydın. Günaydın anne. Günaydın. Hadi gidin elinizi yüzünüzü yıkayın. Sıraya girin, sıraya girin, sıraya girin. İkinci sıra benim. Durun, biraz işim var. Şşş. Sıradaki gidebilir. Anne, ben kahvaltıya geçtim. Tamam tatlım. Ay ay. Ya. Şşş. Baba, benim de biraz işim var.
Oh be, sonunda sıra bana geldi. Bari ben de ne işte. Hayatım hadi gel. Tamam, ben üstümü değiştireceğim. Rahat edemedim. Tamam. Bugün sağlıksız yemek ama anne olsun, güzel hamburger en sevdiğim. Çok güzelmiş. Vallahi anne çok güzelmiş. Anne vallahi ellerine sağlık. Afiyet olsun. Hanım ellerine sağlık. Afiyet olsun. Bey sen işe gideceksin bu arada, haberin olsun. O yüzden hızlıca giyin. İş kıyafetim nerede bakalım mı? Hop. Ya da şunu mu giyseydim? Aa, şunu benim de dur. Hem içine bir tane kalem koyacağım. Ay bu kızımın da dur. Ama kızımın çantasına sığmıyor mu? Sığıyor. Bir tane defter sığıyor mu bakalım. Her şey sığıyor yani. Neden buna ihtiyacı olsun? Baba. O benim değil. O kardeşimin, farkında mısın? Benimki bu da. Ben şimdi kendi eşyalarımı yerleştireceğim. Benim eşyalarım kardeşimin eşyalarından daha farklı.
Bir gün farklı bir sigara var, bir gün farklı bir sigara var.
Ay. Of ya baba, benim eşyalarım sığmıyor ama. Tatlım. Sığmıyor mu? Siz ikiniz de aynı okula gidiyorsunuz. O zaman kardeşinin çantasına koy.
Of tamam, kardeşim izin verir. Tamam abla koy. Bu kimindi? Bu senindi. Bu da benimdi. Bu da benim. Senin kitabın yok ya. Benim kitabım olmayacak zaten. Ama olacak senin kitabında. Bu arada ben sizin ikinizin şeyini de hazırladım. Dün geceden hazırlamıştım. Haberiniz olsun. Kapının önüne koyuyorum. Alırsınız. Kalem koyuyorum. Telefonumu. Şunu da koyuyorum. Başka bir de şunu koyayım. Ay. Bir de bunu koyacağım. Tamam. Allah. Ben çıkıyorum. Tamam. Anne biz de hazırlanalım bari. Aynen. Şu tacı ben takacağım. Tamam tak. Ey bak benim okul formamı giyeyim bari. Yalnız kıyafet de götürebiliyorsun ya da. Ya ben bunu götüreceğim. Çok seviyorum bunu. Bu tişörtümü. Ben de götürebiliyorum. Ben de şu benim zaten şeyim. Ben de şunu götüreceğim. Ay. Yok, bu benim miydi yoksa bu muydu? Buydu. Evet buydu. Ben de bunu götüreceğim. Şunu seninkine koyacağım da çekilir misin? Çekileyim. Şunu koyayım. Aa bir saniye, bu benim. Bunun yerine bunu koyacağım. Hadi gidelim. Bay bay anne, bay bay anne. Hah, ben gözlük takacağım. Ya o zaman tacı bana ver. Taç bakayım. Yok, bana yakıştı daha çok. Ben zaten gözlüğü çıkartacağım. Bay bay, bay bay kızlar. Bay bay kızlar. Ay yere birisi de bana falan düşürmüş. Neyse. Bay bay anne. Bay bay. Ben de evde tek kaldım bari. Gideyim de depo için bir şeyler alayım. Na, na, Yanıma çanta alayım. Gelince de evleri temizlerim. Ay. Az önce oyundan yanlışlıkla gördüğünüz gibi çıktım, bir daha girdim. Onun için çok özür dilerim. Yanlışlıkla başka bir yere bastım da özür dilerim. Hoş geldiniz efendim, hoş bulduk. Temizlik reyonu neresiydi? Bu arada ben bu dükkanın hepsini alıyorum. Bütün hepsini mi alıyorsunuz? Paraların hepsini bıraktım. Hadi bu dükkanın artık sahibi sen değilsin. Neyse ama ben en iyi çalışanım da o yüzden oradayım. Bakalım bu neymiş? Evet, toz atmış ya. Güzel. Başka ne alabilirim? Buradan bu kadar mıydı yani? Bir de ya şey alayım. Havalandırma. Almayayım ya, neyse. Eve kadar. Gerçekten tek bu kadar mı? İnanamıyorum, temizlik malzemesi tek bu kadar mı? Bundan bende var. Ay neyse. Depo için bir şeyler alalım bari, depo. Kızım artık o gerekmeyecek, artık bunu alalım. Of, telefon alalım, tablet. Telefon alalım. Bir tane kızlara da. Ya şeye bunu alalım, bir de tablet alalım diyeceğim de. Tableti nereye koyabileceğiz? Bana yardım et bakayım, buranın sahibi benim artık. Peki efendim. Ay bir de tabletler. Tablet tamam. Bu kadar mıydı? Yani depo için bir şeyler alacağız. Depo için ne olabilir? Hem depo için size şöyle bir şeyler gösterebiliriz. Hem depoda en çok neler olur? Tuvalet kağıtları olur. O zaman tuvalet kağıtları birkaç tane alalım. 3 tane alalım.
Ondan sonra başka neler olur? Başka bakıyorum şu anda da sabun olur, fırça olur, diş macunu olur. Onları da alalım. O zaman biz 4 aileyiz, o yüzden bütün hepsini verin lütfen. Diş macunu. Evet. Başka neler olabilir? Size de bu arada şuradan paramı çekebilirim. Sizi de ops. Sizi de benim güvenliğim yani tutucu filan olmanız için sahipleniyorum. Bu kadar mı? Yani oyunlar olur. Şöyle güzel. Yok. Bu arada benim yani oyuncaklar olur. Yok, benim kızlarım oyun oynama yaşlarını geçtiler. O zaman yani buradan göstereceklerim sadece bu kadardı. Başka bir yere gidelim. Orada daha çok şey var. Evet. Buradan ilk göstereceğim şey paspas. Seni de tutuyorum. Peki. Bu ne? Bu mu? Onu boş verin. Bakın burada tepsimiz var. Tepsi. Tepsi olduğunu bakın. Tepsiyi alıyorum. Tamam. Bunlardan da iki tane vardı sanırım. İkisini de alayım hadi bakalım. İkisini de alma. Yani çünkü memnun belki kalmaz.